Şimdi yüz lira Kur'an'ı getirin el basayım, elden aldım. İlacımı bulamadım, ilaç almaya geliyorum. Kirada oturuyorum. Çocuklarım anca kendini geçindiriyor. Bir kiramı verecek durumda değilim ve iş arıyorum bulaşık yıkamak için. Bayram geldi geçti, daha benim evime kurban bayramı et girmedi, et. Ekmeği şuraya koy da mis gibi geliyor, affedersiniz pidenin kokusu ama alamıyorum. Biz bugün böyle kalırsak yarın daha beter olacağız. Gözümüzü açalım, gözümüzü açalım. Bu gözümüzü böyle yumduğumuzdan biz böyleyiz. Ben seksen dört yaşındayım. Bulaşıkçı arıyorum, şey gideyim de çalışayım diye. Anahtarımı vereyim, evime gidin. Açın evimin halini, dolabımı. Anladınız mı? Açın.
Yaşlılığa bağlı hastalıklarla boğuşan, yanında kimsesi kalmamış, bakıma muhtaç altmış beş yaş üstü yaşlılarımızın evladı biz olacağız. Yalnız yaşayan yaşlılarımız için bakkala, markete, fırına, eczaneye biz gideceğiz. Alışverişlerini biz yapacağız. Torbalarını, çuvallarını Erbakan hocamızın sözünde olduğu gibi şerefle biz taşıyacağız inşallah. Kendi gitme imkanı olmayan yaşlılarımızı hastaneye, doktora biz taşıyacağız. Yeniden refahlı belediyelerin şehrinde kapısı çalınmayan bir tane yaşlımız kalmayacak. Bütün yaşlılarımız öz anamız, öz babamız gibi bizden hizmet alacaklar. Neden? Çünkü yeniden refahlı belediye başkanı bir yaşlının Allah senden razı olsun evladım duasına mazhar olmayı milyon dolarlık ihaleler almaktan daha kıymetli bilir de onun için.
Ahlak yoksa.
Tembellik vardır.
Yorulmadan, yılmadan aşkla çalışacağız. Ahlaklı belediyecilik gayrettir. Yeniden Refah Partisi. Ahlaklı belediyecilik.